Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Hardcore Survival'ın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Evet, e, geçen bölüm sandık odamızı yapmıştık biliyorsunuz. Ben de videodan sonra hemen sandık odasının içini doldurdum. Gördüğünüz gibi eşya çerçevesi mi, item çerçevesini de yaptım bayağı. Gördüğünüz zaten üç tane derimiz, iki tane de eşya çerçevesi arttı. Bayağı basit bir şeymiş zaten. Derimiz bir sürü vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce yerleştirdim. Hani zırhlar burada, alet edevatlar, işte taşlar, taşlar, yani farklı taşlar, normal taş, kırık taş, işte odun, kütük, toprak, kum, çakıl, cam. İşte bunlar şey arkadaşlar, böyle hani dekor eşyaları. Bunlar da odunlarla yapılan dekor eşyaları. Hatta buraya kapı yerine şöyle şey koyabiliriz bence, daha mantıklı olur. Şöyle bunu koyalım. Hani aşağıdaki de taş merdiven ya. Böyle bir yer oldu arkadaşlar. Hemen gece olmuş lan. Ne ara gece oldu? Hemen bir yatalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hasta olduğum için sesim garip olabilir. Bir de arada öksürüyorum. Böyle kelimelerim, cümlelerim tam olmuyor <laughs> bazen öksürdüğüm için arada. O yüzden kusura bakmayın, yapma ya, yağmur yağdı. Bunları hemen bir tur arkadaşlar çoğaltmak istiyorum. Bu arada buğdayımız bayağı azalmış. Böyle bunları bir tur çoğaltalım arkadaşlar. Tamam, bunları bir tur çoğalttım. Şimdi tarlalarımızı toplayalım. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm tarla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani tarlaları büyütmemiz lazım artık ya da ahır. Yani ikisini de yapabiliriz aslında. Süremiz var. Hani yirmi dakikalık bir videoya sığdırabiliriz ikisini de ama bakalım, önce bir tanesini yapalım. Sonra ikinciye bakarız arkadaşlar. Hani aa, buraya ekmemişiz. Tamamdır. Bir site yine geçti şeyimiz. Bu arada biz orada çalışırken ooo bayağı arkadaşlar demirimiz olmuş. İkisi, yani ikinci sıra dolacak neredeyse demirden. Çok güzel. Şimdi otuzda bir level olmuşuz. O yüzden ben diyorum ki bir büyü basalım. Bakalım verimlilik geldi mi? Gelmedi. Şimdi burada kırılmazlık üç bir baltamız var zaten. Bunu alacağım. Verimlilik beş diyeceğim. Şöyle lapisimizi de alalım. Verimlilik dört, pardon, verimlilik beş diyorum ya. Verimlilik dört geldi. Bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Birleştirince ne kadar level gidiyor? on bir X P gidiyor. Şu anlık birleştirmeyelim ama dediğim gibi şurada çok güzel bir baltamız var. Servet üçlü bilmem neli. Bunu buraya koyalım şimdilik. Bu işte ana balta yapmamız için böyle verimlilik beş olacak. Sonra bir de üstüne ipeksi dokunuş lazım bir tane. Bir tane ipeksi dokunuşu bir balta lazım. E, bal kabağıdır, hani karpuzdur, onları toplamak için yararlı oluyor. Şeker kamışlarını da topladım. Onun için de bir otomatik farm yaparız. Şimdi patateslerimizi de toplayalım arkadaşlar. Bunların hepsi büyümüş. Tamamdır. Gördüğünüz gibi birer stekte patates havuçumuz var. Onlar da bayağı fazla hani birikmiş. Şimdi bizim bir nüfus sayımı yapmamız lazım arkadaşlar. Kaç köylüyüz diye. Şöyle bir nüfus sayımı yapacağız. Bu ev boş. Bu evde dolu bir tane köylümüz var. Bir köylü burada, iki köylü burada, üç köylü burada. Üç köylü üstte var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz deli, on iki köylümüz var arkadaşlar. Demir farmdakilerin, pardon, demir farmda beş tane var. Onları saymayalım. dokuz tane köylümüz var şu an köyde. Güzel, bunları zaten çoğaltacağız. Şu inekleri de bir arkadaşlar şeye çoğalttığımız için şöyle bir birkaçını şey yapalım. Toplayalım. Arkadaşlar nüfusumuz bayağı azalmış. Bir dahakine e, toplamayacağım. Baksanıza kaç kişi kalmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediler. yediler. Arkadaşlar bu gördüğünüz yeri kıracağım ve buraya bir tarla yapacağım. E, niye böyle fikir aldım derseniz, hani bu köşede zaten tarla vardı. Bunu büyütelim bence. E, bence güzel bir tarla olur burası. Alanı falan da fazla var. Şöyle şu baltayla kıracağım ya. Daha hızlı kırıyoruz şimdilik. Evet, bu güçlü aletlerimi çok kullanmıyorum ama e, arada kullanıyorum böyle arkadaşlar ufak şeylerde. Çünkü çok hızlandırıyor işimi. Gördüğünüz gibi bakın bir saniyede kırdım toprakları. Şimdi gördüğünüz gibi burada böyle bir alan var. Bu arada bir stek Ay, on altı toprağımız olmuş. Güzel. Şimdilik idare eder. Buraya bir tane çit yapacağız. Şöyle bir tane crafting table'ımızı yapalım. Elimizdeki odunlarla bence yapabiliriz. Tamamdır arkadaşlar. Daha yapabilirim ama yapmayacağım. kırk iki tane şimdilik bir bakalım nasıl olacak. Buralardan su desteği aldığımızı düşünsek arkadaşlar. Bakın şöyle birkaç, birkaç doğallık katmak istiyorum parmağıma. Buradan böyle su kanalı oluştursak şöyle gelse, şöyle gelse, şöyle gelse, böyle onun etrafında da tarla oluşturmuşuz gibi düşünsek bence güzel bir görüntü olabilir ama bilmiyorum, bakacağız. Tamamdır arkadaşlar, tarlalık alan bu kadar. Çok da büyük bir tarla yapmıyorum sonuçta. Şimdilik bir tarla yapıyorum yine ama daha büyüğünü bu sefer. Şöyle bakın, dediğim olayı yapma düşüncesi var aklımda. Şöyle geliyor su, tamam mı? Bir tane bu tarafa gidiyor diyelim. Bir tane bu tarafa gidiyor. Şöyle üç üç. Bakalım buralar oluyor mu? Şey evet oluyor. Dörtlük üçlük alan var zaten. Ben bir su kovası da getireyim yine de. Hep buraya giriyorum arkadaşlar. Sandık odası yaptık ya. Hep unutuyorum. Bu arada bunun kapısını da açık bırakmayalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir gelmişiz, içinde creeper var değil mi? Böyle patlıyor bam diye. Şimdi buraya kadar full sınırsız su yaptım ama böyle yanlarına, yani buraları akanları sınırsız su yapmayı düşünmüyorum. Tamam kötü duruyor ama böyle doğallık katmasını istedim. Yani hep böyle full sınırsız su kaynağı yapardık. Şimdilik böyle olsun. Yani bu seferlik böyle olsun. Tamamdır arkadaşlar, burayı kaldırdım. Ee, burayı çitle doldururuz. Çünkü yolun dibinde olmasını istemiyorum. Bu arada hemen akşam oluyor. Hemen yatalım bir. Tamamdır. Sabah oldu. Yağmurumuz da artık bitmiştir muhtemelen. Artık yani bitsin. Tamam güzel. Yağmurdan da kurtulduk. Şimdi buraları aydınlatacağım. Böyle belirli ve simetrik yerlere. Tamamdır. Bir tane şuraya, iki tane şuraya eksik. Oraya da meşale getiririz zaten. Şimdi gördüğünüz gibi bence güzel oldu. Buraya da böyle bir yol yapsak şöyle. Hani tarlaya girişimiz, çıkışımız. Şuralara, karşılara nasıl geçiyoruz diyeceksiniz. Oralarda bir tuzak kapısı yapalım arkadaşlar. Aa kedi. Kedi spawn oldu galiba ya da üstten bir yerden düştü. Şöyle hemen gidelim abi. Balıklarımızı alalım. Bir sürü balığımız var bizim. Gördüğünüz gibi on dört tane balığımız var kedi almak için. Gel bakalım, gel gel, kurtaralım seni. Tamamdır. üç tane mi? Aynen üç tane gitti. Işınlanır ya bu şimdi bence. Işınlan hadi. Şu an ışınlanması lazım. Işınlanmıyor. Evet bunu kurtarmamız lazım. O yüzden şuraya bir tane blok koyacağım. Ha, oturuyormuş herhalde. O yüzden ışınlanmadı. Gel bakalım. Çık oradan artık. Heh, tamam. Allah bu kazmam varmış. Çok kazdık. Ya sen ne yapıyorsun ya? Yine suya düştü arkadaşlar. İşte kedi heh, ışınlandı bu sefer, oturmuyor. Gel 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 gel. Seni de bunun karşısına oturtalım. Orada siyah kedimiz var mıydı hiç? Bakacağım. Siyah değil, siyah değil, siyah değil. Simsiyah kedimiz yok. Bu ilk kedimiz simsiyah. Güzel bir kedimiz daha oldu. Tamamdır. Şimdi şöyle karşıya geçmek için aa bunu böyle koyunca kapanıyor mu bu? Şöyle koysak ha, tamam böyle kapanmaz. Gördüğünüz gibi böyle karşıya geçebiliyoruz. Hani buradan böyle kanal yapmışız ya da bunun yerine basamak da kullanabiliriz. O nasıl durur? Onu da denemek istiyorum da odunum <laughs> kalmamış. Gideyim bir basamak yapayım. Onu da merak ettiğim için yapacağım. Hemen bir bakayım. Şöyle denemek için iki tane basamağımız varmış. Onları aldım. Deneyeceğim sadece. Güzel durursa belki değiştiririz sonra. Şu an elimde yok çünkü. Yok arkadaşlar, basamak çok büyük oluyor. Basamak olmaz. Onun yerine kesinlikle tuzak kapısı daha mantıklı. Şöyle, Allah öyle değil. Tamamdır. Şimdi buralara buğdaylarımızı ekebiliriz artık. Çünkü tarlamız açıldı. Çalışabiliyor. Tamamdır. Şimdi şuraya da ne yapabiliriz ya? Buraya böyle güzel bir şey yapsak aslında. Sanki böyle kanalmış gibi. Ha mesela bunu koyalım. Daha durun arkadaşlar. Şöyle daha güzel olur. Böyle yapsak, bunun üstüne de basamak koysak çit yerine. Ha şöyle bir şey yapsak bence daha güzel durur. Gördüğünüz gibi burası su kanalı gibi. Tamam ya, bence okey. Elimizdeki malzemeleri bayağı iyi değerlendirdik. Şimdi bir tane buraya da çit kapısı lazım. Onun dışında tarlamız bitmiştir. Güzel bir tarla. Allah'ım şurayı değiştirsek mi ya? Dur. <laughs> Şu anlık çok güçlü çünkü o. Tamamdır arkadaşlar.
Tarlamız hazır. Buraları birazcık daha ışıklandırırız. Sandığımızı da şuraya koyacağım. Gördüğünüz gibi orası sandık yeri oldu. Tamam, bitti. Bence güzel. Hoş bir tarla oldu. Şimdilik bizi idare edeceğini düşünüyorum. Çünkü bayağı bir buçuk siteye yakın tohum var. Aklımda şöyle bir fikir de var arkadaşlar. Burayı içine açıp böyle burayı maden, yani giriş yapıp içine sistemler yapma gibi bir düşünce var. Belki yaparız. Bilmiyorum, bakarız artık. Ya da şöyle bir iç tünel yapabiliriz. Buradan girip dışarıdan çıkıyor ve odaları var ayrı ayrı falan filan. Belki bakarız <laughs> arkadaşlar. Aklımda birkaç fikir geliyor öyle. Tamamdır. Şimdi e, tarlamızı yaptık. Bu bölüm bir de ahır belki yapabiliriz ya da havuç patates tarlasını da yapabiliriz. Otomatik. Ya da otomatik şeker kamışı. Üçünden birini yapacağım. Hemen arkadaşlar ben geliyorum. Yani size bir saniye, bana belki birkaç saat falan. Çünkü boğazım çok ağrımaya başladı arkadaşlar. Birazcık mola vermem lazım. Halsizleştim falan. O yüzden birazcık ben mola vereceğim. Tekrardan oyuna girdiğimde görüşürüz. Size bir saniye zaten. Aa, görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi az önce az önce yani az önceki kayıtta gördüğünüz gibi tarlamızı bitirmiştik. E, tarlamız bayağı güzel olmuştu yani. Bence bizi idare edecek bir tarla yaptık gördüğünüz gibi. Burada sandığımız falan var. Böyle bir tarla oldu. Şuradan bir tane daha su kovası alalım da ne olur ne olmaz. Hatta bunu yanımızda taşıyalım. Hardcore olduğu için hani yerden düşeriz falan, yüksekten düşeriz, kullanırız yani. Şimdi arkadaşlar birazcık bizim köyleri topu, e, çoğaltmamız lazım. Bu arada bir tane de otomatik şeker kamışı farmı yapacağım bu bölümde muhtemelen. Ya da havuç ve patatesler için de bir yer yapabiliriz. Şimdi şu iskeleleri falan da bir ara kırmamız lazım arkadaşlar. Buralar çok kötü duruyor ya. Bu arada bu cam bence güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Şimdi birazcık meşale aldım. O tarlanın orayı tamamen aydınlatmak için. Bir de köyleri çoğaltmamız için arkadaşlar bizim dört tane yatağımız var biliyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Şuradan da otuz pat havuç değil de bence tarlanın sandığından alalım. Burada çok yok çünkü. Şimdi burada tek köylü var. Buradakini çoğaltamayız ama burada iki köylü var gördüğünüz gibi. Buraya ben bir yatak, iki yatak, yani bir tane daha yatak koyacağım. Hatta koyabilir miyiz bir tane daha? Evet arkadaşlar pardon, WhatsApp açık kalmış. Ee, bir tane daha yatak buraya koyabilir miyiz? Hatta abi bizim iki yatağımız daha var aslında da. Tamam, burada bir tane köylü daha çoğalabiliyor. Öyle bir hakkımız var. Şimdi bu köylüyü buradan içeri nasıl taşırız ya arkadaşlar? Şimdi bu okçu köylüsü olduğu için bunun ben bir okçu tezgahını alalım. Burada <laughs> okçu tezgahı bunun üstünde. Üstüne crafting table geleyim. Koyayım da daha iyi olur. Şimdi bunun buraya girebilmesi için arkadaşlar bu arada şu sandığı kır ya, boş ver. Şuraya bunu koymamız lazım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Buraya bunu koyalım ve sarı yatak koyalım yine bir tane daha. Böyle bunların evi olmuş olur ama şimdi bunu nasıl içeri sokacağız? Bu çıkacak direkt. Durun ben bu içeridekini tekneye oturayım, o çıkmasın. En azından ikisi birden kaybetmiş olmayalım. Tamam arkadaşlar bunu oturttuk. Daha birazcık geri çekelim. Böyle bu köylünün giriş için yer açılsın. Şimdi buraları kırıyorum gördüğünüz gibi bu köylünün girebilmesi için. Haydi bakalım bismillah. Tamamdır, gidiyor. Girdi. Çıkmadan kapatalım hemen. Lan ne yaptım? Oo, tekneye de oturdu arkadaşlar. <laughs> Çok kolay oldu lan. Hiç böyle kolay beklemiyordum. Tamamdır. Buraya da iki köylüyü sıkıştırdık. O zaman bir tane yatak şöyle sıkıştırırız. Gördüğünüz gibi. Nasıl? Üç köylü burada, üç köylü burada yapabileceğiz. Şimdi bunlar yatma, akşam olduğu için yatacaklar. Bence on numara oldu arkadaşlar ya. Köylüleri ayarlayabildik. Şimdi çoğaltabiliriz. En azından iki köylü daha ekstra daha köylü yapabiliriz. Böyle böyle bunları çoğaltacağız abi yavaş yavaş. Zaten ileride köylüler serbest dolaşabilecek. Tamamdır. Tarlayı da ışıklandırdım. Hemen yatalım abi. Akşam olmuş. Şimdi arkadaşlar bu köylere patates ve havuç atacağız. Bunların çoğaltması için patates ve havuca ihtiyaçları var. E, bence buğdaydan daha etkili bir yöntem. Şöyle bir stek havuç atsak, bir stek de patates atsak yeterli. Zaten burada çoğaltmaya devam ediyoruz. Buradaki köylüne de <clears throat> buna da evini geliştirip oraya da köylü atabiliriz. Şimdi size şöyle otuz iki otuz iki atayım. Alın orada. Yatağın üstüne gitsene dostum sen de.
Onları oraya koyduk. Bu arada golemler hala pişmeye devam ediyor. Çok güzel. Bu delinin evi de tek kişi var arkadaşlar. Oraya da koyabiliriz köylü. Size de şöyle atayım. Tamam. Haydi babuş. Aha atıyorlar birbirlerini arkadaşlar, görüyorsunuz. Habersin reis. Seninle de bayağıdır. <laughs> Bu adamı salsak mı yani? Ama salmak istemiyorum şu an. Kaybolur maybolur diye korkuyorum. Buradaki demir farmı da yakında dolmasın diye arkadaşlar hepsini alacağım. otuz iki tane bırakacağım. Baya kaç? dört stack, dört stack, sekiz, on, on bir stack al demir topladık yani, düşünün şimdi. Arkadaşlar ben bu bölümde sonunda ne yapacağıma karar verdim. Kesinlikle ahır yapacağım. Yani ahırımızı yapalım ya. İneklerimiz de var zaten. Koyunlarımız yok ama koyun da buluruz. Basit boyut olduğu için ahır yapmayı düşündüm. Ee, böyle bir fikir için bir bakarım birazcık. Şimdi bir iki dakika bakacağım. Belki şeyden yaparız işte, neydi onun adı? bir on yedide mi ne gelmişti? Şeydi arkadaşlar işte tuğla değil de çimento. Çimentodan yapabilirim belki. Kırmızı çimento güzel oluyor bazen. Ama odundan da ladinden de yapabilirim. Bakarız. Bu arada buraya yapacağım arkadaşlar. Burası çünkü demir farmı için açmıştık zaten. Burası bomboş bir alan. Buradaki inekleri falan taşıyacağız yukarıya doğru. Aha bakın böyle bir çoğalmış. İnşallah oradan çıkamıyordur lan. Şöyle kapatsak. Böyle kapalı kalsın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Buradaki de çoğalmış. Bunu da kapatalım. Hatta şöyle mi yapsak büyüyene kadar bunlar? Arkadaşlar büyüyene kadar bence böyle yapalım. Emaneti alalım. Nasıl olsa şu anlık içeri girmiyoruz. Yani girince şey yaparız. Şimdi ben burada kaydı kapatıyorum. Tarla için, tarla diyorum hala ya. Ahır için gerekli malzemeleri ben oluşturacağım. Kafamda bir build fikri kuracağım ve geleceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar birazcık malzeme topladım. Diorit topladım. İşte kırık kayrak taşı topladım. Ladin topladım. Bunları topladım. Hani aklımdan geldiğince bunları toplamaya çalıştım işte. Birazcık ok falan yedim gördüğünüz gibi. Ladin ağaçları da tekrardan düşmüş. Bunları da ekelim. Bu arada şuradaki ağaç arkadaşlar yaklaşık bir, bir haftadır falan çıkmıyor ya. Anlamadım onu. Yani arkadaşlar kırk kaç kırk birinci gündeyiz. Bu ağaç çıkmıyor ya. Şu meşale yanında meşale var diye mi? Bug'a girdi. Bir daha ekelim bunu. Öyle. Heh, belki çıkar. Şimdi şu elimdeki on yedi toprakla da elimdeki topraklarla da arkadaşlar şu yolu bir tane geliştirebildim. Tamam. Bence daha iyi duruyor. Yol çünkü direkt suya bağlanıyor. Saçma olur. Şimdi şu envanteri bir boşaltalım arkadaşlar. Ben bir boşaltayım bu envanteri. Hemen yapıya geçeceğiz. Belki replay modda hızlıca anlatırım. Çünkü video zaten uzun oldu. Bakayım abi kaç dakika olmuş. Tamam arkadaşlar ben bir envanteri boşaltıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, envanterimizi boşalt. Şimdi bu arada inekler de büyümüş tekrar. Onları çoğaltalım tekrardan. Bu sefer kesmeyeceğim. Sadece çoğaltacağım. Sayıları iyice azalmış çünkü. Hatta şimdi ahıra geliştireceğimiz için onların hepsini sonra çoğaltacağız falan. Şimdi buradan bir alanı bir şu meşaleleri bir kıralım. Burası demir farm yaptığım için burada çok meşale var. Arkadaşlar bu yapıyı ben size hızlandırılmış modda izleteyim. Hemen ahırı yapıp geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar ahırımız bitti. Yani çoğu kısmı bitti. Çatısını yaptım, işte şeyini yaptım falan. Gördüğünüz gibi güzel bir ahır gibi duruyor. Birazcık internetten baktım. Birazcık işte yapı bloklarını kendim kafama göre kullandım. Mesela ladindir, kırık taştır, şunlardı falan. Hani kafama göre yaptım ama on bir on sekiz oranında uzunluğunda bir tane bir yapıdan baktım. Yani temeli öyle on bir on sekiz. Şimdi birlikte içini düzenleyeceğiz. Nasıl yapacağız abi? Öncelikle üst katı bir kapatalım arkadaşlar. Üst katı nereden kapatacağız? Tabii ki de şuradan kapatacağız. Onun için de üste çıkmam lazım. Tamam, çıktım. Hemencik şu üstü bir kapatalım arkadaşlar. Hemen geliyorum şurayı kapatıp. Şimdi arkadaşlar burayı komple kapattım. Hatta tam yetti. Yani elimdeki şeyle. Burayı böyle bir ışıklandıralım. Yaratık da olmasın burada biz yokken. Çünkü buraya şu an çıkışı nasıl yapacağım bilmiyorum. Hani üst katı yaptık ama şimdi nereye yapacağım, nereden yapacağım bilmiyorum. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle küçük pencerelerimiz de var. Şimdi buradan bir çıkalım abi. Buraya da bir tane koyalım. Tamam. Şimdi buranın içini yapmamız için öncelikle bize birazcık çit lazım bayağı biliyorsunuz. Şöyle birazcık çeviriyorum ve ladin çitimizi yapıyoruz. Şimdi ladin çitle şuraları kapatacağız. Doğru, şurayı da kıralım. Heh. Böyle buraları kapatacağız. Bir taraf inek, bir taraf koyun olacak işte. Bunun ortası neresi bilmiyorum, bir dakika. Şurayı da kapatayım da ortasını öyle bulurum. Arkadaşlar buranın tam ortası yok. O yüzden böyle iki kapı yaptım. İki kapı yapınca tam ortası oluyor. Şimdi buralara da çit kapısı yapacağız. Çit kapısı için ne lazımdı? Çit kapısı. Ha, tamam, çubuk lazım. Şöyle ikisini çubuğa çeviriyorum ve hemen bir tane ladin çit kapısı yapmak istiyorum. İki tane yapabildik. Çubuk yetmedi. Şöyle birazcık daha çevirelim. İki tane daha yapabiliyoruz mu? Yes. Tamamdır. Gördüğünüz gibi ahırımız tamamdır. Hani bir, bir taraf koyun, bir taraf inek olacak. Şimdi inek tarafını, inek tarafın altını, hani burası inek olsun diyelim. Kıracağım arkadaşlar. Ve buraya iri taneli toprak getireceğiz. İri taneli toprak için kum ya da çakıl lazımdı. Emin değilim, hatırlamıyorum tam da kum ya da çakıl lazım. İkisinden birini ineğin altına yapacağız. Koyunların altını değiştirmeyeceğiz. Ee, öyle olacak. Bakalım uzaktan nasıl görüyor ya? Gözüküyor. Çatısı güzel oldu. Ee, birazcık full ladin olması kötü duruyor. Onun dışında çatısı falan güzel. Işıklandırmak falan lazım arkası, e, etrafını falan. Bu arada arkadaşlar kırk dördüncü gün oldu gördüğünüz gibi. Dur, gösteremedim tam. Day kırk dört oldu. Yani yaklaşık bir üç Minecraft günüdür uğraşıyorum. Şimdi on altı tane buğdayımızı alalım. Bu inekleri taşıyamadan önce bile unutuyordum. İri tane toprak yapmamız lazım. otuz iki tane yeter diye düşünüyorum. on sekiz, on sekiz, otuz altı. Yetmez. Yetmez. O otuz altı, otuz altı lazım. Neyse olduğu kadar koyayım arkadaşlar. Böyle her yerde olmasın. Hani olduğu kadar. Bunları iri tane toprak koyduktan sonra inekleri falan ben video dışında taşırım. Hani basit iş zaten, onu al. Uğraştıran bir iş. Hani video için önemli bir şey değil. Taşırım ben arasında hemen. Arkadaşlar ben yanlış hesaplamışım. Allah, her yeri de kırıyor ya bu top şey kürek. Ben yanlış hesaplamışım. Sanırım tam oluyor otuz iki. Evet, tam oluyor otuz iki.
Tamamdır. İri tane toprağımızı yerleştirdik. Zaten bir orasıyla işimiz. Evet arkadaşlar, ahırımız bu kadar oldu. Bir tane birazcık fenerle aydınlatmak lazım etrafını. Onun dışında şunu değiştir. Heh. Yolu böyle yapacağım kesinlikle. Ya bu yolları falan zaten daha ileride değiştiririz ama ahırın içindeki yol üçlük olacak. Hatta buradaki yolla böyle bir planım vardı yaparken aklıma geldi. Bu ahırın iki girişi olacak. Böyle olacak. Buradaki yol da buraya bağlanacak. Hatta şöyle birazcık yolu da düzenleyelim. Evet, etrafını birazcık düzenledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki şey ahırın yolu da bu tarafa bağlanacak. Hatta dediğim hani bu bölümün başında demiştim belki içeriden tünel falan yaparız. Hani buradan da giriş olur. Ahıra böyle iki yol olur. Hem buradan hem de diğer taraftan. Böyle bir mantık düşündüm. Bence güzel oldu arkadaşlar ahırımız. Tek yapmam gereken böyle etrafa birazcık saman balyasıdır. Onlara koyabilirim. İşte neydi onun diye yaprak koyabiliriz. Şöyle buralardan fener asabiliriz. Onları da benim aklıma geldikçe yaparım. Hani dekorasyon işi basit iş. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.